Arkadaşlar markete gidiyoruz. Burası burası. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Geldik.
Yemek gitmek oradan dönüş yap. Bırak onu.
Anne önce o markete gidelim.
Tamam gel.
Ya anne gölgeye geç, gölge. Gel gel güneşli yürüme. Poz ver anne. Anne poz ver. Anne duyayım. Koş koş koş. Bir aradan geçer ben. Koşma yarışması yapmam ben. Şimdi gidiyoruz. Şimdi annem bekliyoruz. Annem de geliyor. Biz de şu gölgeye geçelim. Şimdi arkadaşlar döndürüyorum. Anne. Anne. Gidiyoruz.
Bırak arkamda o.
Gidiyoruz. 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 Çok sıcak anne öldü. Keşke klima olsaydı. Altı çarpmış. Öyle öyle yandı yüreğim. Arkadaşlar gidiyoruz. Buradan geçecek yine arada. Ben yana dönüyorum. Koşa koşa. Koşa. Yüreğim çıktı arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar markete. Bizim gittiğimiz markette top bile var. Her şey var, oyuncak bile var. Slime da. Gelelim anne. Koş koş koş. Arkadaşlar. Gel kaska. Gıdan yanındayım. Burası.
Ne?
Oğlum kasayı dün o kadar biriktirdim, nerede?
Anne bundan ölçü.
Ne?
Bozuk para.
Kasada?
İşte şöyle bir şey.
Dün akşamkiler bitti mi?
Bekle.
Hadi.
Hayır, poşette de var. Arkada şeyde de var, çekmecede. Ne artistleniyor şu fırçayı kafana vurmuyor şimdi.
Dün akşamkiler de bitti mi onu sor.
Hayır.
İşte alalım.
Böldün mü sen bunu?
Bir şey.
Hepsi orada işte.
Anne sen bir şey alacaksın.
Kasaya geçen siz arkaya
Bakıyorum.
Şu var benim önümde.
görünmüyorsun oradaysanız.
Az kaldı Nutella. Ne oldu canım? Hayır.
Çabuk ol.
Yok.
Anne lazer alayım.
Hadi dur.
Hayır, canım.
Sana bitirmeyi nasıl başardın anne?
Alamıyorum.
Ne bitmiş lan?
Tamam dur seçtim.
Hı?
Bir tek sen yok.
Seçtim.
Bu ne Allah'ın seversen?
Tamam burada işte.
Ee,
Onlar dün zaten vardı.
Hayır şunu yeni koy.
işte ben hızlı olamıyorum biliyorsunuz. Anne hızlı olamıyor. Hızlı olamıyorum.
Dün akşam zaten normal lastikli falan çoktu, onları soruyorum.
Tamam alın. Bakın.
Kim o? Göster abi. Elindeki başka? Ha tamam.
yirmi üç yıl.
Al onu.
Anne ben kapıdayım.
Bekle bekle.
Arkadaşlar aldık şöyle bir şeyler.
Kızım bekle aşkım.
Bunları evde bakacağız.
Gel.
Bunları evde bakacağız.
Hı.
Anne, bu bir tane şaka malzemesini Zehra'ya yapacağım.
Ne?
Yüzüne su fışkırtacağım.
Ne?
Yüzüne su fışkırtacağım.
Bak seni ezerim ha.
Hayır.
Ayak süreceğim. Kaşınma. Sen abla terbiyeli ol biraz.
Şimdi. Anne hayır.
Çok terbiyesiz oldun sen.
Ya.
Gel. Yemek içelim ben.
Anne benim ne işimiz var?
Abi al.
Oha anne oraya mı? Gidiyoruz arkadaşlar.
Aa,
Gidiyoruz. Koşa koşa. Ben sıcaktan öldüm. Koşa koşa gidelim. Ay, ay. Öldüm. Vallahi bizim orada sıcaklar bol bol bol. Hadi bak şimdi. Bol arkadaşlar. Ben Nutella'lara bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın şöyle yapayım. En sevdiğim şu. Şu Nutella. Bu Nutella. Bakın. Gelin bakalım. Oo.
Anne neredesin? Gidiyoruz. Anne. Anne. Ne ara geldin buraya?
Sevgi abla.
Arkadaşlar ya.
Hiç müşteri yok, ben size geliyorum iki dakika.
Ay. La.
İçerideyim, hemen geliyorum.
Sizler.
Sevgi abla.
Umarım görüyorsunuzdur. İnşallah görüyorsunuz. Gör. Hadi gidelim. Anne selam ver.
Nasıl?
Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. E, yorumlara yazın, sanki böyle şeydi. Sanki. Şöyle parmağınıza takılıyor. E, şöyle burasının içinde bir şey. Şöyle su fışkırıyordu galiba. Galiba evet oydu. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Arkadaşlar çıktık, gidiyoruz eve.
Gel şuradan gidelim.
Anne nereye?
Şuradan aşağı dönelim.
Anne. Güneş var.
Aşağı dönünce güneş
Tamam. Çektim.
Bu elindeki eriyecek ha.
Ha?
Bu elindeki erir, at poşete, bunlar buzlu ya.
Ha?
At.
Niye?
Erir güneşte.
Orada da yedim.
Bence daha çok gelir. Uğraşıyor.
Ben buradan patenle asla kaymam. Skuter, skuterla kayarım da patenle hiç kaymam anne.
Kenara gel. Şuradan araba dönünce bunun arabasını ha.
Anne. Anne. Ben buradan patenle kaymam, skuterla kayarım. Şöyle bir gidelim. Sonra da e, anne. Sonra da sümük gibi yere yapıştı. Park, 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 park. Anne, ben artık kendim parka gidebilir miyim?
Durur. Hayır gidemez.
Niye?
Çocuk açılıyor. Her şey yapıyorlar.
Anne yakın.
Yakın olması önemli değil.
Anne.
Orada bin bir türlü insan var.
O zaman sen beni götür bugün. Bugün götür. Sıkılıyor canım evde anne.
Yudumla gidebilirim. Yudum büyük diye gidebiliyorum. <laughs> Ben de büyük. Asil daha küçük. Asil de büyüsün. Bizimle gelsin.
Benim kadar da olsan göndermem ki.
Niye? Yudum niye izin veriyor annesi?
Tek göndermem.
Ya.
Yudumla mesela gidebilirsin. Yudum büyük.
O zaman küçük kardeşimle gidebilirim.
Küçük kardeşin nerede var?
Deren. Asil.